Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte güzel bir hamur iş hazırlayacağız. Kıymalı kuruvasan poğaça yapacağız. Lezzetli, güzel bir poğaça tarifi. İçi kat kat, dışı çıtır, içi yumuşacık, enfes bir tarif. Çok güzel kabaran bu güzel tarifi hemen hazırlamaya başlayalım. İlk önce iç harcını hazırlıyoruz. İç harcı için yarım çay bardağı sıvı yağı tavaya koyuyorum. Üzerine bir tane küçük doğranmış soğanı ekliyorum. Soğanları hafif yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Soğanlar bakın bir iki dakika kavrulduktan sonra üzerine kıymasını ilave ediyorum. iki yüz elli gram kıyma ekliyorum. Kıyma renk değiştirinceye kadar kavuruyorum. Kıyma renk değiştiğinde üzerine küçük doğranmış olan yeşil biberi ekliyorum. iki adet. Ve biberler yumuşayıncaya kadar kavurmaya devam ediyorum. Biberler yumuşadı. Bu aşamada bir çay kaşığı biber salçası ekliyorum. Renk vermesi için, lezzet vermesi için. Birer çay kaşığı tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Birlikte kavuruyorum. Salçanın çiğ kokusu çıkıncaya kadar bir iki dakika kavurmamız yeterli. İç harcı artık yeterince kavruldu. Soğumaya bırakıyorum ve kuruvasan hamurunu hazırlama işlemine geçiyorum. Bir su bardağı oda ısısındaki suyu yoğurma kabına koyuyorum. Üzerine bir su bardağı yine oda ısısında süt ilave ediyorum. iki yumurta akı, bir tane de yumurta sarısını ilave ediyorum. Diğer sarısını üzeri için kullanıyoruz. iki tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. bir paket instant maya ekliyorum. Çırpıcı ile malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Malzemeler güzelce karıştı. Artık çırpıcıyı çıkartıp kontrollü bir şekilde un ilave ederek hamuru hazırlıyorum. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Hamurun kıvamını lütfen kaçırmayalım. Unu ekler iken azar azar ilave etmeye özen gösterelim. Bardak ölçüsü olarak iki yüz milimlik su bardağı ölçüsü kullanıyorum.
Ve hamurumuzda da toplamda beş buçuk su bardağı un kullanıyorum. beş buçuk su bardağı un yeterli geliyor. Ve artık un serpip hamuru tezgaha çıkartıyorum. Bakın elimde yapışan hamurlar yoğurdukça toparlanacak. Altına ve üzerine un serpip hazırlıyorum. Bu şekilde. Un serperken de çok fazla birden un koymamaya özen gösterelim. Kıvamını kaçırmayalım lütfen. Toplam olarak bakın tezgahta yoğururken kullanmış olduğum un ile birlikte beş buçuk su bardağı un kullandım. Ve artık hamurdan bezeler yapıyorum. Toplamda altı adet beze hazırlıyorum. Bakın yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Yapışan bir hamur olması istediğimiz e, kıvamı elde edebilmemiz için. Yine tekrar un serperek bezeleri hazırlıyorum. altı adet bezeyi hazırladım. Şimdi hazırlamış olduğum bezeleri altına ve üzerine un serperek açıyorum. Servis tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli. Çok büyük açmamıza gerek yok. Bütün bezeleri aynı şekilde açıp kenara koyuyorum. altı tane bezeyi aynı şekilde açtıktan sonra iki yüz elli gram tereyağını beş parçaya bölüyorum. Tereyağı veya margarin ne var ise ne kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. beş parçaya böldükten sonra bir parçasını alıyorum ve açmış olduğum ve açmış olduğum bezelerden bir tanesinin üzerine bir parçayı sürüyorum. Böyle yoğurt gibi bolca sürmemiz gerekiyor. Kıvamı için bu önemli. Üzerine ikinciyi kapatıyorum. Üzerine kapattığımız eğer ki eşit değil ise çekiştirerek kapatabiliriz. Ve buraya da yağdan bir parça alıyorum ve üzerine tekrar sürüyorum. Bütün bezeleri tamamlayıncaya kadar üst üste koyup yağlıyoruz. altı tane bezemiz var. beş tane, beş parça yağımız var. beş parça yağı koyuyoruz. En üstüne yani altıncı bezeye yağ sürmüyoruz. Ve üzerine kapatıyoruz. Kapatırken de bakın kenarlarındaki yağlı kısımlar açıkta kalmasın. Buraları çekiştirerek kapatalım. Ve artık üzerine bastırarak güzelce yapışmasını sağlayalım.
Hafiften un serpiyorum yapışmaması için ve ters çeviriyorum. Alt kısmına da bastırıyorum. Bu şekilde inceltiyorum. Buraya da un serpiyorum ve artık merdane yardımı ile inceltiyorum, açıyorum. Hamurun inceliğini göstermek istiyorum. Açabildiğimiz kadar ince açıyoruz. Zaten içi yağlı bir hamur olduğu için çok güzel açıyor, açılıyor. Şimdi şekil verme işlemine geçiyorum. İlk önce ortadan ikiye, daha sonra diğer taraftan keserek dört büyük üçgen elde ediyorum. Üçgenleri kestikten sonra her bir üçgeni altı veya yedi diyebilirim. Açmış olduğunuz boyuta göre yine büyük üçgenlere kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz üçgenin uç kısmı, geniş kısmının üç dört parmak olması gerekiyor. Bu şekilde her bir üçgeni keserek hazırlıyoruz. Üçgenleri bu şekilde hazırladıktan sonra iç harcından birer tatlı kaşığı dolu dolu kenar kısımlarına koyuyorum. Kıymalı harcı her bezeye kesmiş olduğumuz her üçgene koyduktan sonra kenar tarafından başlayarak sigara böreği sarar gibi ince bir şekilde sarıyorum. Ve sararken elim ile çekiştirerek biraz daha incelmesini sağlıyorum. Ve bu uç kısımların ince olması gerçekten çok güzel bir görüntü veriyor. Ne kadar ince olur ise o kadar güzel oluyor. İnce bir şekilde üzerine sarıyorum. Bu şekilde sardıktan sonra tepsiye yerleştiriyorum. Kenar kısmı kapatıyorum ve biraz bastırıyorum. Daha sonra elime alıp asıla asıla bakın çekiştirerek inceltip hazırlıyorum. Tezgahınız büyük ise biraz daha tezgahta açarak hazırlayabilirsiniz. Bakın bu ince kısmı da açarak hazırlayıp tepsiye yerleştiriyorum.
Üzerine temiz bir örtü örtüp tepsi mayası yapıyorum. otuz dakika tepsi mayası yapmanız yeterli gelecektir. otuz dakika tepsi mayasını yaptıktan sonra artık kruvasanlarımız pişmeye hazır. Son olarak üzeri için olan yumurta sarısını üzerlerine sürüyorum. Yumurta sarısını üzerlerine sürdükten sonra önceden ısınmış yüz doksan derece alt üst ayar fırında güzelce kızarıncaya kadar kruvasanları pişiriyorum. Bakın çok güzel piştiler, harika görünüyorlar. Dışı çıtır çıtır pul pul dökülen, içi yumuşacık enfes bir kuruvasan poğaça hazırladık. Kıymalı olduğu için de lezzeti çok daha güzel. Kıymalı ve peynirli olarak çok lezzetli oluyor. En çok yakışan iç harcı. İçi kat kat göz göz nefis bir kuruvasan poğaça oldu. Dışı da çıtır çıtır enfes bir lezzet. Mutlaka denemenizi öneririm. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.